Bugün parka geldik.
Tekrar. Koş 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 koş. Deren bugün arkadaşlar parkta. Bugün hava yaz günü gibi Antalya'da.
Arkadaş,
Öyle dedik, güneş gitmeye başladı. Deren kayıyor.
arkadaşlar şimdi kim gelecek biliyor musun?
Kim gelecek?
Bilmiyorum artık. O bana kalmış.
Sana mı kalmış?
Evet.
Kay hadi bakalım. Deren geliyor.
Gelmiyor.
Hadi Deren, seni bekliyor arkadaşların.
Gelmiyorum.
Ama hadi.
Orası ıslak çünkü.
Tamam, oraya geldin mi kayma.
Heh?
Oraya geldin mi kayma, tamam mı? Deren geldi arkadaşlar.
Top nerede?
Top nerede Deren?
Aa, nereye gitmiş?
Nereye gitti top? Bir de onlardan kay.
Bunlardan mı?
Hmm, çık hadi merdivenden.
Arkadaşlar bakın.
Onlar neymiş?
Böyle işte çeviriyorsun çocuklar eğlensin diye.
Hmm.
Ama bebeklere göre.
Deren arkadaşlar bugün çok neşeli. Tamam hadi. Çık kay.
Annem nerede?
Annen evde, biz parka geldik bugün.
Evet.
Tamam çık kay hadi.
Dur, topu alacağım.
Top al hadi bakalım.
<laughs> Orada bekleyin.
Orada bekleyeceğiz, tamam sen çık.
Tamam.
Köprüden geçiyor Deren. Şu anda Deren topu saldı. Deren'le birlikte geldiler.
Bir tane daha.
Bir tane daha yapın hadi.
Baba, orada bekle.
Efendim. Bekliyoruz burada seni Deren Hanım.
Evet.
Arkadaşlar bugün Deren neşeli, eğlenceli. Babasıyla parka geldi bugün değil mi Deren?
Evet.
Bak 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 Deren geldi. Topla birlikte geldi. Deren'i biraz da sallayacağız. Bir daha yap hadi, sallayalım biraz da.
Tamam.
Oradan çıkamazsın ama Deren.
Dur bir şey yap.
Deren.
Ne?
Hadi ama. Oradan yapamazsın onu.
<laughs> Tamam, tut, tutun.
<laughs>
Ama atmayın.
Tamam.
Atma.
Bir tane mi yapacaksın?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Bir...
Sonra da sağlanacağız arkadaşlar.
Evet, sonra da sallanacağız. Bizim köyümüz çok güzel arkadaşlar.
Oraya bak.
Biz köydeyiz.
Geliyor.
Köy hayatı yaşıyoruz.
Değil mi Deren? Deren yok arkadaşlar şu an. Deren nereye saklandı acaba? Deren. Ana biz seni buradan bekliyoruz ya. Hadi çık oradan gel hadi.
Bravo çıkayım.
Bir daha çık. Arkadaşların görsün içinden gelişini, kayışını. Ama oradan çıkamaz. Hadi şuradan güzel çık çık.
Sonra da sallanır.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz yarın şeker almaya gidiyoruz.
Evet. Yaren'e çikolata alacağız oyundan sonra.
Ne?
Yaren'e çikolata alacağız parktan sonra. Meyve suyu alacağız, içecek.
Evet.
Değil mi de?
Sen bana yaren mi dedin?
Evet, Deren diyecektim, Yaren dedim.
Hadi kayıyorum.
Tamam buradan. Hayır hayır buradan. Arkadaşların görsün tünelden gelişini. Hızlı gel görsünler bir. Allah.
Hadi kayma ya.
Bir de sallayayım seni. Tamam mı? Hızlı sallayayım, önüne geçeyim, oradan da çekeyim.
Ay bu ıslakmış.
Olsun. Islandı zaten. Deren hasta mı oldun?
Hayır. Boğazıma tıklım gitti.
Nasıl bugün?
Ay güzel.
Eğleniyor musun Deren? Arkadaşlarına bay bay mı ediyorsun?
Ay öyle yapıyorum.
Tamam, bay bay yapıyorsun.
Hayır öyle. Eh diyorum. Eh. Güzel diyorum yani. Yani güzel diyorum.
Güzel mi diyorsun?
Hı hı.
Deren sallanıyor arkadaşlar. Keyfi yerinde.
Arkadaşlar hadi beni yakalayın.
Kızımı yakalayın hadi.
Hadi.
<laughs>
Baba ineceğim.
Dur. Dursun in.
Arkadaşlar biz Abla ablam evde, annem de evde ama biz babamla parka geldik.
Evet. Bugün kızımla parktayız.
Evet, annem gidiyor.
Evet. Deren şimdi
Neden yok? Çünkü onlar yemek yiyor.
yemek yapıyor. Biz de eğleniyoruz.
Evet.
Hadi gelin. Annem ne yapıyor?
Annengil evde.
Ne yapıyor peki yemekte?
Çamaşır yıkıyor, bulaşık yıkıyor.
Yemekte ne yapacak?
Bilmiyoruz, vardığımızda göreceğiz aşkım.
Evet. Buraya kayayım mı?
Topun nerede? Hı?
Burada.
Topun nerede senin?
Bilmiyorum. Nerede?
Tamam gir bakalım hadi, girebileceksin.
Nerede?
Daha orada.
Haydi de.
Haydi Deren. <laughs>
<laughs> Baba.
Babam.
Sen çık. Ben seni çekeyim.
Hadi. Hayır sen.
<laughs>
Haydi. <laughs> Çıkamıyorum. Kay.
Baba.
Tamam hadi.
Baba hadi. Telefonu ver de.
Arkadaşlarına şş, bay bay de.
Ben. Hayır.
Tamam ama
Hayır lütfen.
arkadaşlarına bay bay der misin?
Hayır.
Like ve link atmayı unutmayın de.
Biraz daha, biraz.
Tamam şunlara git.
Tamam, telefonu ben arkadaşlar parkı gezdireyim. Tamam.
Tamam parkı gez hadi.
Hayır, arkadaşlar telefonu ben gezdireyim.
Hayır seni görmedim olmaz ama arkadaşlar. Seni görsün, sen tanıt bu bu de.
Arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor musun?
Evet yap bakalım.
Ama ben bundan korktuğum için bilmek istiyorum.
Evet. Bir de onu yap. Bu ne yapıyor?
Bu, bak. Böyle bacaklarınızı uzatıyorsunuz. Sonra
Ah. Ayaklarınızı güçlendiriyorsunuz de.
ayaklarınızı tutun. Arkadaşlar şimdi, şimdi koşalım.
Tamam çimde de koş hadi. Bizim Antalya'ya bahar geldi de.
Evet, bizim Antalya'ya bahar gelsin. Topum nerede onda?
Topun orada, çeketin orada. Hadi arkadaşlarına
Aa.
arkadaşlarına like ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlarım like atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.